Bakın çok oldu. Şey var da şeyden çekiyorum. İşte bunu adını unuttum. Şurada adamlar konuşuyor, bir şeyler yapıyor işte, görüyorsanız. Şurada da bu bayağı bir ağaç kaldı yani. Şurayı böyle komple şuraya aldılar. Şurada yanlış yapmışlar, oradan oraya kaldı. Bak bak adamları görüyor musunuz? Gidiyorlar bak. Bakın gidiyorlar, konuşuyorlar bir de giderken. Böyle zaten göstermiştim bak. Burası bizim bahçe, burada bir şeyler ektik yani. Burası da bizim bahçe yani. Şu anda şurada bayağı biraz kaldı yani. Kapıyı da yaptılar. Şurada adamlar bize doğru geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Geldi, şimdi görünmüyor. Çünkü artık şurada şey var o yüzden. Artık bu kadar. Devamını da göstereceğim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.